Sana ne oldu da bu kadar sen Faryalı düşmanı oldun? Adam çaldıysa benim müşterim çaldı.
Hayırdır Cahit? Biri senin bir şeyini çalacak da sen peşine düşmeyeceksin.
Çok büyüdük be Gönenç. Artık kimse ayağımıza basmaya cesaret edemiyor. Hoşuma gidiyor böyle hareketler. Adamın bir ipi var, bir de kuşağı.
Evrene gıcık olduğun için adamı seviyorum desene sen şuna.
O da var.
Cahit, leoparın kuyruğunu tutma. Tutarsan da bırakma.
Leopard diye kastettiğin evrense o kertenkele bile olamaz. Olsa olsa Süleymancık.
Faryalıysa
Onun da gözünün yaşına bakmayacağım. Bu yaptığın hesabını verecek.
o zaman erteleme. Hemen yarın ilk iş kurula gel, dilekçeni ver. Ben de defterini düreyim.
Küçük işler bunlar. Seni kırmaya değmez. Nasıl istiyorsan öyle olsun.
Eyvallah. Lafımı dinlediğine pişman olmayacaksın.
Ben yavaştan gideyim. Kız ne yaptı merak ediyorum.
Bir şey daha var Cahit. Şu otelde bir kadın var, güzel bir kadın. Gözde. Tanır mısın sen onu?
Tanımam mı?
Bir bağlantısı, bir şey var mı biliyor musun?
Yoksa bile artık olacak gibi. Ben de telefon olacak atarım sana. Yalnız dikkat et.
Neden?
Evrenle iş çevirdiğini biliyorum. Onun sandalını bilenden kork.
Bana müsaade artık.
Ha Gözde Hanım. Böyle kalp çarpıntısı falan olursa balkondan seslenin. Komşuyuz şunun şurasında.
İyi geceler Gözdeciğim.
İyi geceler.
Geçmiş olsun.
Efendim? Aa, siz misiniz? Merhaba Gönenç Bey.
Bana bak. Bu Gönenç o Gönenç mi?
Ne bileyim bir yerde kaç tane Gönenç olur? Odur herhalde.
Bu saatte iş için arıyor olamaz herhalde.
Ne bileyim ya.
Ne yapıyorsun, o benim çayım.
İyi geceler.
Ne oluyor? Trip mi atıyorsunuz annenize? Geçin oturun 2 dakika yüzünüzü görelim.
Anne hiç seninle tartışacak durumda değiliz gerçekten.
Evet, yarın erken işimiz var.
Yemek, ne işiniz var sizin?
İş işte.
Kızım boşuna ortalıkta dolanmayın. Yarın otele gelin erkenden. Bir işin de ucundan tutun. Hem işiniz neymiş sizin?
Sahilde güzel bir mekan bulduk. Arkadaşlarla kafe açacağız.
Hayda.
<laughs> Oğlum sahilde kahve içecek para yok diyorum size. Şaka mı yapıyorsunuz acaba? He?
İşte onun için çözüm arıyoruz zaten biz de babacığım.
Bak bu kafe işi olursa hem masraflarımızı düşünmek zorunda kalmazsınız.
Neyse hadi oturun yemek yiyin de başıma yine bir icat çıkarmayın bugün.
Ya Yıldız, biz bu kafe açma işini niye daha önce düşünmedik ya? <laughs>
Fazla yoğunlaşmamışsınızdır babacığım.
Tabii canım. O kadar yoğunlaşsak seni yapmazdık.
Beni yapardınız ama değil mi?
Seni her zaman yaparız benim güzel kızım, boncuğum benim.
Ben siz onun bir tadı çıkmaz zaten söyleyeyim.
Çıkmaz tabii ki, çıkmaz. Güzel oğlum benim.
Anneme niye trip atıyorsun sen? Bir şey mi oldu? Ne oldu?
Yok bir şey.
Ha.
Otur bakayım şöyle.
Neymiş bu kafe içi? Bir tam anlatın bakayım.
Anlatalım da onu da boz değil mi anne? Hı?
Öf, yiyin şu yemeklerinizi de sonra ne yapıyorsanız yapın. Ekmek getireyim ben.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkürler baba. Çok acıkmışım.
Yıldız. Ya bu oteli biz çalıştırmazsak bunları 3 ay sonra sokaktan toplarız.
Nereden çıktı bu şimdi? Borç harç bir şey olmasa bari.
<laughs> Ya kim bunlara borç verir Allah aşkına?
Vallahi bilmiyorum, ben bir korktum. Acaba sen gidip yarın bir baksan mı?
Bakarız, bakarız. Bakarız da. Ya önemli olan otelin doğru düzgün çalışması. Ya sen bana destek ver de şuranın işletmesini alayım. Ya uçururum orayı biliyorsun.
Babamın bir lafı vardı, hatırlar mısın? Ayının 10 türküsü varmış, hepsi armut üstüne.
Onlar nereden çıktı ya?
Otelden.
E orada lazım olmayacak mı?
Ateş kaçıncı oldu bu ya? Dikkat et.
O kadar yıllık işi bıraktım. Bunları da tazminat olarak aldım.
Abin belini kırmasın sonra.
Demez bir şey. Süper olacaklar.
Harbiden ya. Faryalı gelip görecek mi lan burayı?
Gelmesin büyüklerden kimse.
Ne diyeyim? Abime gelme mi diyeyim? Gelir de bakar da.
Ben söyleyeyim, babam da damlar hemen.
Aman aynı anda gelmesinler de.
Allah korusun.
Heh. Yeniler de geldi. Abi size zahmet barın oraya koyarsınız. Eyvah, Sökel arıyor. Buyur abi. Tamam abi, çıkıyor ruhsat. Konuştuğumuz gibi 2 gün elinde. Yok yok abi, bizde yanlış olmaz. Eyvallah.
Ne oldu, rengin attı?
Bu açılış hikayesi fos çıkarsa beni ikindi de Söke'den kaldırırsınız artık.
Öyle bir adam mı emanetini harcadığımız ya?
Vallahi arabayı kontrol ettiği zaman ilk levyeye baktı. Ben sana o kadar söyleyeyim.
Aa, lan kelebek neredesin? Ha, kelebek. Ette mi satsak be?
Et mi?
Ha?
Saçmalama Ateş ya.
Ne para getiriyorsa o kızım işte. Şş, bana bak. Oğlum lahmacun yapalım. 40 liradan da satalım. Bodrum burası lan.
Senin dediğin Bodrum az ileride birader. Burada kaşarlı pide ayran anca 12 lira.
Akşamdan hepimize ekmek arası köfte getirdim.
Vay!
<laughs> Aslı ya. Kralsın yemin ederim var ya. Of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.